Öznur Hocam, bugün tüp bebek hakkında konuşacağız.
Tamamdır, ben hazırım.
Evet, yani bu konuyu en iyi bilen sizsiniz zaten. <laughs>
<laughs> Teşekkür ederim.
Öncelikle hocam, tüp bebek tedavisi nedir ve nasıl uygulanır insanlar merak ettiğini düşünüyorum. Buradan başlayabilir miyiz?
Evet. Tabii ki. Şimdi tüp bebek tedavisi dediğimiz şey kadından yumurtanın, erkekten de sperm alınarak laboratuvar ortamında yumurta ve spermin birleştirilmesi ve bu birleştirme işleminden sonra beş gün boyunca gözlemlendikten sonra embriyo oluşturulması ve bu embriyonun annenin rahmine yerleştirilmesinden oluşan bir süreçtir. Yani burada esasında normal anne karnında oluşan döllenme ve embriyo oluşum süreçlerini biz laboratuvar ortamında gerçekleştiriyoruz ve anne rahmine embriyomuzu yerleştiriyoruz ve böylece çeşitli problemlere bağlı kendiliğinden gebe kalamayan çiftleri bebek sahibi yapmaya çalışıyoruz.
Peki hocam, kimler tüp bebek tedavisine başvurmalı?
Evet, bu çok güzel bir soru. Neden? Çünkü öncelikle herhangi bir tedavide başarılı olabilmeniz için doğru kişileri tedavi etmeniz önemli. Neden? İhtiyacı olmayan bir kişiye gereksizce tüp bebek tedavisi yapılmasını kesinlikle doğru bulmuyorum. Öncelikle bir kişinin infertilite veya çocuk istemiyle ne zaman doktora gitmesi gerektiğini bilmek gerekir. Eğer kadın otuz beş yaşın üzerindeyse altı ay, otuz beş yaşın altındaysa bir yıllık bir korunmasız ilişki sonrası eğer çocuğu olmuyorsa mutlaka bir kadın doğum uzmanı tarafından incelenmesi gerekir. Yapılan incelemeler ayrıntılı bir şekilde yapılması gerekir. Kadının bütün hormon testleri, kan testleri, kan parametreleri, vitamin parametreleri, ultrasonografisi, rahim filmiyle tüplerin açık olup olmadığı, eşinin spermiyogramı, yani burada doğurganlığı sağlayacak her şeyin ayrıntılı değerlendirilmesi ve bu değerlendirme sonrasında herhangi bir problemin olup olmadığının belirlenmesi gerekir. Eğer bir problem varsa bu problemin tedavi edilmesi ve çiftin eve gönderilerek kendiliğinden gebe kalmaması için onlara zaman verilmesi gerekir. Peki buradaki yapılan testlerde herhangi bir şey olmadı, herhangi bir şey çıkmadı. Burada eğer herhangi bir şey çıkmazsa sebepsiz infertiliteden bahsediyoruz. Burada da yolaklar, yapılması gerekenler ve beklenmesi gerekenler zamanla kişinin yaşına ve durumuna göre değiştiriliyor. Yani bu kadar süre sonrasında çocuk olmayınca hemen tüp bebeği mi alıyoruz? Hayır. Hiçbir sebep yoksa kişinin nezdinde, kişinin üzerinde birlikte kararlaştırıp bekleme sürelerini belirliyoruz. O belirlediğimiz bekleme süreleri sonrasında yine gebelik yok ise eğer sebepsiz infertilitede de olduğu gibi tüp bebek tedavisi uygulayabiliyoruz. Ya da yapılan araştırmalarda erkekte bir sperm faktör varsa, kadında derinde bir kapalılık durumu varsa veya hormonal bir bozukluk varsa, yumurta rezervi düşükse, ileri bir yaş söz konusuysa buradaki incelemeler sonrasında tüp bebek tedavisi yapılmasını belirleyip ona göre ilerlemek oldukça doğru olacaktır.
Hocam daha fazla detaya girmeden önce bir soru daha sormak istiyorum.
Evet, tabii ki bekliyorum.
Tüp bebekle normal yollarla hamilelik arasındaki farklar ne hocam?
Esasında tüp bebek ve normal gebelik arasında e, oluşumunun embriyo kısmının laboratuvarda olması dışında herhangi bir farklılık yok. Neden? Çünkü her şey e, anne karnında olması Gerektiği gibi taklit ediliyor. Dolayısıyla sadece ilk başta tüp bebekte bu embriyo kısmı laboratuvarda olunuyor ve bundan kaynaklı biz transfer ettikten sonra embriyomuzu bir takım ilaçlar kullanıyoruz. Onda yalnızca iki üç ay kullanıyoruz. Bu iki üç aydan sonra bu ilaçları kestikten sonra herhangi bir iki gebelik arasında, doğal ve tüp bebek arasında herhangi bir fark olmasını beklemiyoruz. Bu uzun dönem açısından da öyle. Aynı zamanda doğum şekli açısından da öyle. Bir tüp bebekle gebe kalmış bir kişinin illaki sezaryen olacak diye bir şart yok. Tamamen normal gebelikle aynıdır. E, kendiliğinden spontan normal doğurabilir. Tüp bebek oldu diye ayrıca bir özellik gerektirmez.
Tamamdır hocam. Herkesin de merak ettiği aşama aslında tedavi nasıl ilerliyor ve nasıl başlıyor?
Şimdi tüp bebek tedavisinin kararını aldıktan sonra öncelikle bizim tedavilerimiz her zaman adet ikinci günü başlar. Kadın adetini gördüğünde ikinci günü kliniğe gelir ve muayenesi yapılır. Eğer muayenesi uygunsa tüp bebek tedavisine başlanır ve tüp bebek tedavisinde burada yaklaşık sekiz ila on gün süreli kendi kendine bir takım iğneler yapılması hastaya öğretilir ve sekiz on günlük bu süreçte bu iğneler aracılığıyla yumurtaları geliştirilir. Bu esnada biz üç dört sefer ultrasonlu hastayı tekrar tekrar görürüz. Yumurtaları belli bir hacime, belli bir büyüklüğe ulaştırdıktan sonra on sekiz yirmi milimetrelere geldiği zaman biz çatlatma iğnesi dediğimiz bir iğne uygularız ve bundan çatlatma iğnesi uyguladıktan yaklaşık otuz altı saat sonra yumurtalarımızı toplarız. Yumurta toplama işleminde hastamız uyur ve herhangi bir kesi vesaire olmadan vajinal ultrasonun ucuna bir aplikatör yerleştirilerek yumurtalar tek tek toplanır. Hasta bu sırada uyuduğu için herhangi bir acı ağrı hissetmez. Uyandığında da çok hafif bir kasık ağrısı yalnızca olacaktır. Biz kadından yumurtayı aldığımız zaman embriyoloji hemen eşini sperm odasına davet eder ve sperm eşi de bu esnada spermlerini verir. Aynı gün yumurtalar temizlendikten sonra yumurta ve spermin dölleme işlemi gerçekleştirilir ve bu dölleme işleminden sonra da beş gün boyunca embriyolar gözlemlenir. beşinci günün sonunda kaç tane embriyomuz var ise o bizim hareket alanımızdır. O bizim transfer edeceğimiz embriyolarımızı oluşturur ve beşinci günün sonunda bu embriyo anne rahmine yerleştirilir. Yerleştirme işleminde, yani transfer aşaması dediğimiz işlemde herhangi bir ağrılı acılı değildir. Anne idrarına sıkışık bir durumda olur. Biz vajinaya bir spekulum yerleştiririz. Aynı esnada bir hemşire veya bir doktor arkadaşımız ultrasonla rahimi bize gösterir. Ultrason aracılığıyla annemiz de aynı şekilde ultrason ekranını görür. Birlikte embriyoyu en uygun yere yerleştirip tedavimizi tamamlarız. Embriyoyu transfer ettikten sonra on gün sonra da gebelik testini alıp süreci tamamlıyoruz.
Peki hocam, bu süreçte erkeğin üzerine düşen görevler ne oluyor?
Şimdi bu bir e, çift problemi. Dolayısıyla kadının üzerine düşen görevler olduğu gibi erkeğin üzerine düşen de görevler var. Çünkü bir embriyo oluşuyor, yarısı anneden, yarısı babadan ve dolayısıyla da e, en az annenin kadar babanın da aynı şekilde e, dikkat etmesi gerekir. Alkol ve sigaranın bırakılması oldukça önemli. Hatta sigaranın bırakılması erkekte kadından daha da önemli. Neden? Çünkü sperm hücreleri sürekli üretiliyor. Yani yumurta hücreleri ilk başta biz doğuyoruz, o ne kadar yumurtayla doğuyorsak o kadar yumurtayla ölüyoruz. Ve dolayısıyla yeni bir yumurta hücresi yapılmıyor. Ama sperm hücreleri sürekli tekrar tekrar yapılıyor.
yetmiş iki günde bir yeni bir sperm yapılıyor ve dolayısıyla sigara ve dış etkenlerden oldukça etkileniyor. Sigaranın e, yaratmış olduğu sperm D N A hasarı bir kadının sigara içmesindense erkeğin sigara içmesi kesinlikle doğurganlığı daha çok etkilediğini eminiz. Ama yani hem kadın hem erkeğin sigara bırakmasını kesinlikle öneriyoruz ama erkeğin kesinlikle sigara bırakması oldukça önemli. Aynı şekilde ideal kiloda olması, obezitenin olmaması, sağlıklı beslenmesi, paketli ürünlerin bırakılması, kafeinin azaltılması kesinlikle sperm sayı ve hareketliliğini oldukça iyi etkileyecektir ve dolayısıyla da süreçte daha sağlıklı embriyoların oluşmasını fayda edecektir. Evet, sıradaki sorumuz.
Evet. O zaman babaların da hocam rolleri çok önemli.
Kesinlikle öyle.
Peki hocam e, bu süreci tamamladık. Sonrasında transfer ne zaman başlıyor?
Hı hı. Transfer az önce anlattım biraz ama o taze transferdi. Yani yumurtayı topladık.
O aslında dölleme noktasıydı.
Evet, döl-, dölledik. beş gün sonrasında embriyo oluştuktan sonra transfer yapıyoruz. Biz bunu taze transfer diyoruz ama bazen herhangi bir sorun olduğu zaman, bir hormon yüksekliği veya rahimde bir problem gördüğümüz zaman bir transferi öteleyebiliyoruz. O noktada embriyoları donduruyoruz. Dondurulmuş embriyo transferini ise bir sonraki ay gerçekleştiriyoruz. Yani hasta adetini görüyor, bir sonraki ay rahim hazırlığını yapıyoruz. Yine aynı şekilde normal bir siklusta embriyo ne zaman rahme yerleşiyorsa onu taklit edecek bir şekilde adetin on altı ila yirminci günleri arasında embriyomuzu transfer ediyoruz.
Peki hocam başarı şansımız ne bu durumda?
Evet, bu kilit soru. Bir tedavi yapıyoruz ve başarımız ne?
Evet. <laughs>
Şimdi başarıda tabii ki e, yani en başta yapılan bütün değerlendirmeler, hormon parametreleri, sperm sayısı, kadının yaşı, yumurta rezervi hepsi hepsi çok etken. Bunları hepsini optimize ettik ve bir dosya oluşturduktan sonra biz sebep ne olursa olsun burada embriyo oluştuktan sonra embriyo başına gebelik oranını verirken burada en önemli şey kadının yaşı. Eğer kadın otuz beş yaşın altındaysa bir tane embriyonun normal olma oranı yüzde elli beş altmış, yani canlı bir bebek doğurma oranları yüzde elli beş altmış iken bu oran otuz beşten sonra maalesef hızlıca düşmeye başlıyor. otuz sekiz yaşında yaklaşık yüzde otuz beşlere, kırk yaşında yüzde yirmilere kadar düşüyor canlı doğum oranları. kırktan sonraki düşüş çok daha dramatik. kırk, kırk birde, kırk bir kırk iki yaşlarında yaklaşık yüzde on beş, yüzde onlara kadar düşüyor canlı gebelik oranları. Yani burada tabii ki gebelikler yüzde otuz kırk oranında gebelikler oluyor. Canlı eve çocuk gitme oranları oldukça düşüyor. kırk dört kırk beşlerde yüzde beşlere, yüzde birlere kadar düşüyor. O yüzden bu sebeple herhangi bir kısırlık sorunu, infertilite sorunu olan çiftlerde özellikle kadının yaşını dikkate alıp ona göre hareket etmelerini kuvvetle öneriyorum. Evet, başka?
Hocam peki ilk denemede başarısızlık normal bir durum mu?
Şimdi burada normal bir durum derken olabilir. Hı.
Kastım şu, hani başarısız olduğumuz an, şu anlama mı geliyor? Tamam bunlar çocuk yapamaz anlamına mı geliyor?
Hayır, asla değil.
Hah.
Asla değil. Çünkü burada kadının yaşıyla korele olarak embriyo başına gebelik oranları var.
Yani her ne kadar kadın otuz yaşın altında bile olsa burada yüzde elli beş altmış oranında bu bebeği doğuracaktır. Neden? Çünkü embriyo yüzde yüz normal olmuyor. Bu aynı durum aslında evde de aynı şekilde. otuz beş yaşın altında gebe kalan bir kadın illaki o çocuğu doğurmuyor. Düşükler, kürtajlar vesaireler bu sebeple oluyor. Neden? Embriyoda bir anormallik olduğu için. Dolayısıyla böyle bir hastada ilk denemede negatif elde etmiş olmak dünyanın sonu asla değil. Yolumuza devam edilmesi gerekiyor. Eğer biz şanslıysak ve embriyo rezervimiz iyiyse ve dondurulmuş da embriyolarımız varsa herhangi bir tedaviye başlamadan hemen bir sonraki embriyo dondurulmuş embriyo transferine devam edilmesi yine yüzde elli beş altmış oranında kişiye gebelik oranı verecektir. Dolayısıyla bu oranlar yüzde yüz beklentinin yanında az gibi gözükse de oldukça güzel oranlar. Normal bir çifte ay başına gebelik oranı yalnızca yüzde on beş yirmidir. Tüp bebek tedavilerinde etkin bir tedaviyle yüzde elli beş altmış oranlarında bir gebelik oldukça iyi ama yüzde yüz değil. Tabii ki bu yüzde otuz beş kırkı oluşturan çiftlerimiz var. Bizim amacımız yüzde otuz beş kırkta ilk denemede kalabilir ama devamında hastaya bir takım değişiklikler yapılarak ya da herhangi bir şey değiştirmeden sadece embriyo değiştirilmesiyle birlikte ikinci, üçüncü ya da herhangi bir daha ileri bir denemelerde de gebelik olması tabii ki mümkün. O yüzden negatif olduğumuzda psikolojimizi sağlam tutup, moralimizi yüksek tutup kendimize inanmamız, bedenimize inanmamız ve sürece inanıp ısrarla devam etmemizi öneririm.
Hocam bu konular hakkında sık sorulan sorular var, bir de mitler, efsaneler var.
Evet.
Üç tane sorum var. İlkini yolluyorum.
Evet.
Tüp bebekte ikiz veya üç yüz ihtimali daha mı yüksek?
Şimdi şöyle, burada tamamen e, transfer edilen embriyo sayısı ile ilgili. Bununla alakalı e, biz e, Türkiye'de ciddi e, şey kanunlarla bu işler düzenlendiği için eskisi gibi üç yüz, dört yüz, beş yüzler görmüyoruz. Çünkü otuz beş yaşın altında biz herkese bir embriyo transfer ediyoruz. Ne zaman iki embriyo transfer edebiliyoruz? Eğer iki tane negatifi olursa kişinin iki negatif sonrası ancak biz yeni bir embriyo yani iki tane embriyo transfer edebiliyoruz. Ya da otuz beş yaşın üzerindeyse iki embriyo transfer edebiliyoruz. Üç embriyo transferi asla mümkün değil. E, ve dolayısıyla aslında biz burada sayıyı kontrol edebiliyoruz. Ama şöyle bir durum var. Şimdi bu embriyolar yumurta ve spermle e, döllendirilen, ikisi yapılarak oluşturulan bu embriyolarda haliyle artificial işler olduğu için bu embriyoların normal embriyolardan daha fazla, e, çok ama çok anlamlı değil, biraz daha fazla kendiliğinden bölünüp tek yumurta ikizi olma oranları biraz daha yüksek. Dolayısıyla tüp bebek tedavilerinde gerek yeterli sağlayan kişilerde iki embriyo transfer edilmesinden, gerek de kendiliğinden bölünmesinden kaynaklı ikiz gebelikler veya iki embriyo verilip birine bölünmesiyle birlikte üçüz gebeliklerin olması mümkün. Ama biz genel itibariyle tüp bebek tedavilerinde her zaman tek embriyo elde etmeye ve tek tekiz gebelikler yapmaya çalışıyoruz.
Peki hocam, diğer bir sorumuz. Bu tedavi ağrılı bir süreç mi?
Ee, Ağrılı değil, ağrısız da değil. Şöyle ki, tabii ki iğne kendi kendine kişinin iğneler yapıyor olması ağrısız demek haksızlık etmiş olurum bütün tüp bebek tedavisi yapan hastalara. Ee, ama hani çok da ağrılı mı değil. Ben hastaların biraz motive olması açısından nasıl yüreklendiriyorum? Yani tip bir diyabet hastası kişiler var, bir takım e, kan hastalığı olan insanlar var. Her gün dört beş kez bu küçük böyle epidermal e, iğneleri sürekli yapıyorlar. Siz sadece çok kısa bir süre yapıyorsunuz. Hakikaten burada bizim kullandığımız iğneler hastanın kendi kendine yapabileceği böyle e, çok küçücük iğneler ve dolayısıyla tabii ki zor ama hani çok kısa sürelerde bunları veriyoruz. Yalnızca işte ilk başta yumurtalar gelişirken sekiz on gün kullanılıyor. Daha sonra transfer aşamasından sonra bir takım desteklerimiz oluyor. Evet, bir takım küçük ağrı, ağrıları olabilir ama hani çekilmeyecek veya çok isyan edilecek bir ağrısı olduğunu düşünmüyorum. Ama ben tüp bebek tedavilerinde her zaman en büyük ağrının ya da en ağır gelen şeyin psikolojik yönetim olduğunu her zaman düşünüyorum açıkçası.
O zaman hocam bir tane böyle efsane mi gerçek mi tarzında bir sorun var ve bunu çok gördüm internette.
Tamam.
Tüp bebekle doğan bebekler sağlıksız olur gibi bir yazı gördüm. Böyle bir şey mümkün mü gerçekten?
Hayır değil tabii ki. Kesinlikle değil.
Hatta bir Türkiye'deki ilk doğan tüp bebek kişisi de var hocam internette. Kişinin fotoğrafları var. Bayağı da alay etmişler vesaire. Böyle hani şakasına ama tamamen. Gayet de benim gibi bireydi hocam, hiç aslında sağlıksız değildi.
Tabii ki. Kesinlikle öyle. Bebekte elde edilmiş bir embriyoyla normal bir embriyoyla gebelik arasında bir fark yok. Zeka farkı yok. Evet, bir kısım böyle derken bir kısım da tam tersi, işte hastalarımızdan şöyle yorumlar geliyor. Hocam işte bu, has, bu çocuk çok yaramaz. Acaba siz çok zeki, biz ne yaptık böyle? Siz böyle en güzel yumurtayla en güzel spermi seçtiniz diye tam tersini de söyleyenler oluyor. Aslında hiç değil. Tamamen yani tüp bebekte elde edilmiş embriyoyla bebekle normal bebek arasında hiçbir fark yok.
Tamamen yaratılış aslında.
Evet, aynen öyle.
Hocam şimdi tamam evet siz tedavi sağlıyorsunuz zaten ama bir de kişilerin kendi üzerine, üzerine düşen görevler var. Nedir bu? Beslenme tarzı, yaşam tarzı ve psikoloji gibi. Bu süreçte nelere dikkat etmeli kişiler?
E, bu süreç çok e, hassas bir süreç. Psikoloji gerçekten çok önemli. Burada çiftin birbirine olan davranışları, birbirine iyi davranmaları, kendi ruhsal bütünlüklerini sağlamaları ve psikolojilerini sağlamaları çok çok önemli. Bunun dışında beslenmelerini karı koca birlikte e, daha böyle safe, daha temiz hale getirilmeleri, alkol, sigaranın bırakılması, çay kahvenin azaltılması, kafeinin sadece iki yüz üç yüz miligramla sınırlandırılması, ideal kiloya gelinmesi, sağlıklı beslenilmesi, tatlı hamur işi, makarna, pilav gibi ürünlerin kesilmesi, fast food'un kesilmesi, paketli ürünlerin kesilmesi gibi esasında hepimiz ve her, has-, her hastalık için önerdiğimiz sağlıklı beslenme modalitelerinin geçilmesini kesinlikle bütün çiftlere öneriyorum.
Peki hocam tedavi sürecinde kişiye psikolojik destek önerir misiniz?
Bunun da yanıtı hem evet hem hayır. Nasıl? Çünkü burada e, hekim önemli. Hepimiz tabii ki kadın doğum uzmanıyız, kadın doğum hekimiyiz. Ama burada gerçekten bir psikolojik yönetim bebek süreci. Kişinin e, tedavi aldığı sürecinde hekimin daha az vakti olabilir veya yalnızca tedavisiyle ilgilenip psikolojik tarafıyla hiç ilgilenmeyen bir hekim olabilir. Bu normal bir şeydir tabii ki. Ve eğer böyleyse de kişinin bu ağırlığını hissediyorsa beraberinde bir psikoterapi ve bir psikiyatrist desteği önerilebilir. Ama daha rahat şartlarda hekimiyle daha birebir konuşabildiği, var olan problemlerini birlikte de çözebileceği ve minimal ya da böyle bir yeterli bir destek alması durumunda hasta kendini iyi hissediyorsa ekstra bir psikolojik desteğe tabii ki gerek yok. Ama bu tamamen çok bireysel, kişiye göre, hastaya göre değerlendirilmesi daha doğru olacak.
Hocam o zaman sona geldik.
Evet, tamam.
Tüp bebek düşünen çiftlere neler tavsiye edersiniz?
Tüp bebek düşünen çiftlere neler tavsiye ederiz? Araştırmalarını öneririm. Bir miktar hem burada hekim çok önemli, merkez çok önemli, embriyolog çok önemli. Kendilerinin bu duruma vermiş oldukları ciddiyet çok önemli. Birlikte tedaviye çıktıkları hekimin onları yönlendirmesi çok önemli. Ve dolayısıyla bu gerçekten çift için zorlu bir süreç. Ve dolayısıyla burada emin adımlarla gidilip kendilerinin gerçekten tüp bebek tedavisine hazır olup olmadığına emin olmaları ve bunları yaptıktan sonra öncelikle kendilerinde var olan eksikleri, işte hayat tarzı değişikliklerini ve vücudundaki olumsuz problemlerin hepsinin çözülmesi, kendilerini tamamen hazır hissettikten sonra en doğru şekilde birlikte iletişime girebilecekleri bir hekimle süreci anlata anlata, yavaş yavaş ve tüm detaylarına kadar e, hakim olarak devam etmelerini öneririm. Çünkü e, kişi ne kadar çok şey bilirse o kadar az tedirgin olur ve o kadar az korkar. Ama kişi başına gelecekleri, süreçte başına neler geleceğini, hangi süreçleri atlatacağını detaylı bir şekilde bilmesi durumunda hem korkuları azalıyor, hem depresyonları azalıyor, hem kendi kötü hissetmelerini azalıyor. Daha güvende hissedip süreci de tanıyarak ilerlemeleri durumunda aslında zor gibi olan bu süreci oldukça keyifli bir hale getirmek mümkün.
Harika hocam. O zaman herkese görüşmek üzere diyoruz.
Tamamdır. Görüşmek üzere. <laughs>